Bulutlar dağılmış, yağmur yağmıyor, dereler çekildi, göller kuruyor. Çiftçinin reçberin yüzü gülmüyor, bu sene kıtlıkta olabilir emmi. Kör buzağı yürüyüp topallamaz oldu, ekinler sarardı, baş vermez oldu. Irgatın tarlada gülbenzi soldu, bu sene kıtlıkta olabilir emmi. Eskiler hem biçer hem döverdi, tarlada kalanlar karıncanın hakkı derdi. Cimrilik çoğaldı, insanlık azdı, bu sene kıtlık da olabilir emmi. Toprak çoraklaştı, çölleşti, kurdu kuşu figan edip söyleşti. Yanık bağrıma ağaca dağdan kor düştü, bu sene kıtlık da olabilir emmi. Turaç kuşu terk eyledi bu diyarı, kovanlarda bal vermez oldu arı, buğdayın ardından ekilmez darı, bu sene kıtlık da olabilir emmi. Aşık Ali eğri sözü söylemez, söz verince sözünden de dönemez. Yoktur yüreğinde kem söz garez, bu sene kıtlık da olabilir emmi.